Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Sabiha Güneydağ. Sabiha, Sabiha. Güney Ka, Güney Ka, Güney Kaya. Tamam. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Allah'a hamd, Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Bütün ölmüşlerimize Mevla rahmet eylesin. Sabiha Güneydağ hanımefendiye de, Güney Kaya hanımefendiye de Rabbim rahmetiyle, affıyla muamele eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, ölüm hepimiz için kaçınılmaz bir sondur. Rabbim bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Bizlere de hayırlı ölümler, imanlı ölümler nasip eylesin. Bugün e, Sabiha Güney Kaya hanımefendiyi son yolculuğuna uğurlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Tekrar e, kendisine Rabbimden affını, rahmetini, mağfiretini dilerken, sizlerin arasında yaşarken Sabiha Güneykaya hanımefendiye dair illeki hukukumuz, haklarımız olmuştur. Bugün bu musallada Sabiha Güneykaya hanımefendi sizlerden helallik ister. Sabiha Güneykaya hanımefendi teyzemize dünya ve ahirete dair haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Dünya ve ahirete dair haklarınızı Sabiha Güneykaya hanımefendiye bir daha helal eder misiniz? Sabiha Güneykaya hanımefendiye dünya ve ahirete dair haklarınızı helal eder misiniz? Kendisine Rabbimden rahmet ve af dileyiniz. İnşallah kendisini iyi bir mümin, iyi mümine, iyi bir Müslüman olarak tanır ve ona şahitlik eder misiniz? Rabbim yapmış olduğunuz helalliğinizi en güzel şekilde kabul eylesin. Yapmış olduğunuz güzel şahitliği de en güzel şekilde kabul eylesin. İnşallah bir güzel amel olarak kendisine bu çıkmış olduğu ahiret yolculuğunda yoldaş eylesin. Değerli kardeşlerim, cenaze namazını hemen kısaca tarif edeceğim. Allah için salata, peygamber için salavata, meyyite için duaya.
Uydum hazır olan imama diyerek niyet ediyoruz. Allahu Ekber, Subhaneke ve Celle Senâükle beraber ikinci tekbir Allahu Ekber salli barik duaları. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye özel duayı okur, bilmeyenler dua niyetine Fatiha suresini okumak suretiyle cenaze namazını kılarız. Şimdi hep birlikte cenaze namazına geçelim. Allah için salata, Peygamber için salavata, meyyite için duaya uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhume Sabiha Güneykaya hanımefendinin ruhu için El Fatiha vardır bilginize. Cümleten tekrar başınız sağ olsun.